Ben kendi yorumumu yapayım. Ben genel olarak böyle karşıdan baktığımda daha net görüyorum. Genel olarak en azından orantıda bir düzen var. Evet, sadece saça, ona sadece krepe atarak o yüz yuvarlak görüntüdeyken benim için de geçerli değildi ama sonrasında o dikimler, ekstra saçın detaylarıyla birlikte genel olarak baktığım zaman bir farklı bir görüntü görüyorum. Ben genel olarak beğendim. Tabii ki wow bir saç değil. Çok daha farklı şeyler de yapılabilirdi. Ama yani sanki böyle yuvarlak bir elmanın yarısı ısırılmış gibi falan böyle karşıdan bakınca böyle bir hoş gözüküyor benim gözüme yani.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Çok özür dilerim. Yani ben 36 ülke gördüm. Bunların çoğunda eğitimler yaptım, şovlar yaptım ve Türkiye'den nasip olmuş başka bir şey var. Hani Olimpiya diye bir sahne vardır Paris'te. Paris'te Olimpiyada sahneye çıktım ki buraya daha önce Bülent Ersoy, Tarkan ve Ajda Pekkan çıktı.
Ajda.
Bir de ben çıktım. Abi bu saçı, bu kadını çıkartın Louvre'da, Olimpiyada, bilmem nerede çıkartın. En baba defilede bu saçla alkış alır.
Hepsi ve daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.